Arkadaşlar TYT sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kayaç bilgisiyle ilgili bir soru. Sorumuz şu şekilde: yukarıdaki kayaçların oluşumlarına göre doğru sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar baktığımız zaman burada bir numarada mermeri görüyorum. Mermer arkadaşlar neyin dönüşümü? Yani doğada direkt bulunmaz mermer arkadaşlar. Bu kalkerin değişime uğramasıyla, başkalaşıma uğramasıyla ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla mermere baktığım zaman ben başkalaşım görüyorum arkadaşlar Ceyhan'da. Diğerlerinde arkadaşlar onunla ilgili değil. Yani zaten cevabımız da çıktı. Granit sevgili arkadaşlar. Granit de biliyorsunuz iç püskürük kayaçlardandır arkadaşlar. Yani dışarı çıkamadan içeride ağır ağır soğuyan kayaçlardandır. Granit, siyenit, diorit, gabro gibi vardı içeride oluşanlardan. Konglomera ise arkadaşlar çakıl taşıdır. Yani tortul kayaçlar içerisinde fiziksel tortul kayaçlar kısmına girer değerli arkadaşlarım. Evet, kayaçlar bu şekildeydi. Kayaç gruplandırmasına sınavdan önce bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarz bir soru gelebilir değerli arkadaşlar. Sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.